Herkese merhabalar. Bugün sizlerle cupcake'ler yapacağız. Şimdi hemen tarife geçelim. 3 tane yumurtamı karıştırma kabıma alıyorum. 1 su bardağı kadar şeker ekliyorum içerisine ve köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla çırpacağım. Şimdi içerisine 1 su bardağı kadar süt ekliyorum. 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve şöyle tekrar bir çırpacağım. İçerisine 2,5 su bardağı kadar un ekliyorum. Un kıvamını ben tam olarak veriyorum sizlere. Ve içerisine 2 paket kadar kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 yemek kaşığı kadar kakao yapıyorum. Ben kakaolu yapacağım. Sizler sade de yapabilirsiniz. Şimdi tekrar mikser yardımıyla çırpalım. Bu aşamada fırınımızı 170 derece alt üst ayarına getiriyoruz. Sıcak fırına koyacağız. Kıvamı çok güzel oldu. Ben içerisine şöyle bir kase kadar fındık kırığı ekliyorum. Sizler dilerseniz çikolata parçaları, ceviz kırıkları, istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz ya da direkt sade yapabilirsiniz. Şöyle kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ben şöyle cupcake kalıpları almıştım. Onların içerisine yarım olarak dolduracağım çünkü kabarıyorlar. Şu şekilde alıyorum cupcake kalıbıma ve içerisine yarım şekilde dediğim gibi dolduracağım. Daha sonra fırına vereceğim hepsini doldurduktan sonra. Gördüğünüz gibi ben hepsinin içerisine koydum. Şimdi 170 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika aralığında kontrollü pişireceğiz. Cupcake'lerimiz pişmiş. Şimdi fırından çıkartıp soğumalarını bekleyelim.
Şimdi üzerinin kremasını yapalım arkadaşlar. Ben 2 paket pastacı kreması kullanıyorum normal. Bu pişirilmeyenlerden kullanın arkadaşlar, daha basit oluyor. 100 gram kadar margarin içerisine ekliyorum. Ve 1,5 su bardağı kadar süt ekliyorum içerisine ve çırpıyorum. Gördüğünüz gibi kremamın kıvamı şahane oldu. Ben bu şekilde sade kullanacağım. Sizler dilerseniz kakao veya gıda boyası ekleyebilirsiniz.
Şöyle sıkma kabıma doldurdum ve gördüğünüz gibi üzerini şekilli bir şekilde sıkacağım. Süsleyeceğim arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yapalım şimdi. Gördüğünüz gibi cupcake'lerim çok güzel oldu. Şimdi süsleme aşamasına geçelim. Bu aşamada dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben pasta süsleri kullanacağım. Şöyle sedefli pullar kullanacağım ve bisküviler kullanacağım. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Cupcake'lerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi cupcake'lerim hazır. Çok şahane oldular. Çok güzel görünüyorlar arkadaşlar. Hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.